Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Faslun fi emthileti tasrifi hâzihil ef'ali. Fasıl ayırt etmek anlamına geliyor. Yani mastardır. Bimana ismi fail. Yani ayırt edici, fasilun anlamında ayırt edici. Yani şimdiki bu konuları önceki konulardan ayırt ediyor. Peki bu konu neyden bahsediyor? Bu bölüm fi emthileti tasrifi hâzihil ef'ali. Evet. Fi emthileti yani fi beyani açıklamak hakkındadır. Neyi açıklayacağız? Fi emsileti örnekleri açıklayacağız. Tasrifi çekiminin hâzihil ef'ali. Bu fiillerin çekiminin örnekleri hakkında olan bir bölüme geçmiş olduk. Evet, bu fiiller dediğimiz yani mesela sülasi, e, mücerred, sülasi mesfi, rubai mücerred, rubai mesfi, e, bu gibi fiiller var ya, bunları öğrendik önceki derslerimizde. A, bu fiillerin çekiminden elde edilen örneklerden bahsedeceğiz. Onların çekiminden elde edilen örnekler. <clears throat> Mesela onların çekiminden elde edilen örneklerden bir tanesi madidir. Emmel madi, madiden bahsedeceğiz, mudarattan bahsedeceğiz, emirden bahsedeceğiz, ismi failden bahsedeceğiz, ismi mef'ulden bahsedeceğiz vesaire, böyle gideceğiz yani. Emmel madi, fi'li madiye gelince, yani emmel fi'lül madi anlamında fi'li madiye gelince, fehuve bu fi'li madi önce tarif yapalım. Fi'li madi ne demek? Fehuve o, ellezî yani el fi'lüllezî öyle bir fiildir ki delle yani ifade eden e, e, ala ma'nen bir anlam ifade eden fiildir. Delle ala ma'nen. O manada vücide bulunan e, fi zamanil madi yani geçmiş zamanda bulunan bir anlama, bir manaya delalet eden yani bir manayı ifade eden fiillere fiili madi denilir. Demek fiili madi neymiş? Ellezî yani öyle bir fiildir ki delle ala ma'nen bir anlam ifade eden yani bir manaya delalet eden bir anlam ifade eden e, fiillerdir. O anlamın sıfatı ki o mananın sıfatı ki vücide bulun, bulunan fi zamani madi yani geçmiş zamanda bulunan bir manayı ifade eden fiillere fiili madi denilir.
Şimdi fiil-i madi emsile kitabında da ondan sonra maksud kitabında da işledik. Bu fiil-i madi yani e, iki kısma ayrılıyor. Ya binay malumdur ya da binay meçhuldür fiilimiz. Fel mebniyyu lil fa'ili, o yüzden tafsile giriyor diyor. Fel mebniyyu lil fa'ili yani fail için oluşturulan, yani binay malum. Fail nerede söz konusudur? Binay malumda. Fel mebni failin binay malum olan bir fiil. Minhu bu fiili madiden binay malumu şöyledir. Ma öyle bir fiil ki kâne olan evveluhu meftuhan. Evvelin ilk harfi e, ilki meftuh olan. Mesela ne sara örneğinde ilki bak fethalıdır. Ma kâne evveluhu meftuhan. Evveli fethalı olan fiile denilir. E peki diyelim ki örneğin e, ictema'a diyelim. Mesela örnek verelim, şöyle bir yazalım. İctema'a. Mesela ictema'a evvel ilki bakın fethalı değildir. O yüzden diyor ki ev veyahut ya evvel meftuh bu gibilerde ev veyahut da kâne olan evvelu müteharrikin ilk harekeli sayılan harf, ilk harekeli olan minhu o madiden ilk harekeli olan meftuhan fethalı oluyor. İlk harekeli. E baştaki hemze hemze-i vasıldır. Onun harekesine ve kendisine bile itibar edilmez. Ha ha. E sonraki cim sakindir. İlk harekeli harf ta harfi sayılıyor burada. Bakın fethalıdır. Ta harfi fethalıdır. O yüzden bu iştema gibileri başına hemze-i vasıl olanlar var ya, bu gibiler de e, yani bu tarifin altına film bine malum sayısınlar diye. O dedi ki veya da dedi evvel meftuh olanlar yani bu nasara gibileri evvel meftuhtur. O bu gibiler de alta girmesi için e, bunlar da bine malum sayılması sayılabilmesi için o yüzden dedi ki evvel da kâne olan evvelu müteharrikin ilk harekeli olanı bu baştaki hemzenin hemzeye ve harekesine ikisi de itibar etmez. Sonraki sakindir. İlk harekeli harf T sayılır. İlk harekeli olan meftuhan, fethalı olmasıdır. Bine malumudur. Misaluhu buna örnek ise nasara, nasara, nasaru. Ee, işte bak nasara evveli meftuhtur. Ee, bine malumdur. Nasara, nasaru hepsi öyledir. İlâ ahiri. Vakis ala hâze. Yani ala hâzel misali ve ala hâzel fi'li. Bu verdiğimiz nasara örneğinin üzerine sen kıyas et. Ona kıyasla. Neyi kıyasla? Fe'lele. Bak evvel e, e, ilk harf, ilki müteharrik. Tef'ale evvel müteharrik, evvel meftuh. E, pardon, burada evvel meftuh, burada evvel meftuh. İftale burada evvel müteharrik meftuhtur. Çünkü bu hemzenin hareketi itibar etmez. Fazla sakin evvel müteharrik. Yani ilk hareket olan t'dir bak o meftuhtur. Burada da evvel, evvel müteharrik meftuh. Burada da evvel müteharrik meftuh. Burada evvel müteharrik meftuh. Burada evvel müteharrik meftuh. Burada da evvel müteharrik meftuh. Burada da evvel müteharrik meftuh.
Burada da evveli müteharrik meftuh. Burada da yine evveli müteharrik mef'ul meftuh. Burada da yine evveli müteharrik meftuhtur. Yani ilk harekeli harfimiz fethalıdır. Ama e, burada ise evveli zıd meftuhtur. Evet. Aslında var ya, yani şöyle dese, mesela şöyle dese, sadece dese ki e, fel mebnül faali minhu ma kana evvelu müteharrik min meftuh. İlk harekeli olan fethalıdır dese, ilk harekeli olan. E zaten burada ilk harekeli fethalıdır. Burada ilk harekeli te fethalıdır. Burada ilk harekeli buna buna gitti abudur bak. Yani hep bütün kısımları kapsayacak yani ya. Yani o daha kısa o ve daha kapsayıcı olur o ifadeyi kullansa. Evvel müteharrik meftuh ifadesi. Şimdi <clears throat> burada mesela ifteale ve sonrası yani ta bunlar hepsi başladaki hemze var. Onun harekesi e, hani niye evvel müteharrik o hemze değildir mesela? Öyle bir soru aklımıza geliyor. Şimdi bak mesela ifteale. Evvel müteharrik ne demek? İlk harekeli olan. E bakıyoruz ifteale'de ilk harekeli olan hem, hemzedir, kesrelidir. Niye biz o kesre ilk harekeli olan bu hemzeyi ele almadık da sonra bizden fay alamayız? Bu t'yi almak zorunda kaldık. Aklımıza böyle bir soru geliyor. Şimdi cevap vereceğiz. وَلَا تُعْتَبَرُ itibar edilmez, itibar olunmaz. Harekatül elifati fil evail. Başlarda bulunan o eliflerin, o hemzelerin harekesine itibar edilmez. O hemzeler, şu hemze vasıldır. Baştayken vardılar, ortadayken yokturlar. O yüzden onlara itibar edilmez. Bundan dolayı evveli müteharrik biz hemze ele almıyoruz. Ee, e, bu tayı ele aldık yani ha. <clears throat> Ve la tu'tebaru itibar olunmaz. Harekatül elifati, bu eliften kastı o hemzeler. Baştaki bu hemzelerin harekesine itibar edilmez. Fil evveli bu başlarda bulunan bu hemzelerin harekelerine itibar olunmaz. Çünkü o hemze hemze-i vasıldır. Fe inneha zaidetun. O hemze zaidedir. Tesbutu fil ibtidai. Başlangıçta tesbutu sabittir. Ama ve teskutu düşer fid derci. Ortada oldu mu düşer yani ya. O yüzden o hemzelere itibar edilmez yani. Evet. Binay malum konusu bu kadar. Şimdi geldik fi'l-i madinin binay meçhulüne. Burada fel mebniyu lil mef'ul demiş. Burayı değiştiriyoruz. Vel mebniyu yapıyoruz. Çünkü birincisinde fa'yı tafsil yapmış. Fel mebniyu lil fa'ili. Ee, orada fa kullanmıştı tafsil için. Sonrasında artık vav kullanılır. Tekrar fa kullanılmaz yani. Ya. Vel mebniyyu lil mef'uli. Mef'ul için oluşturulan yani binay meçhul diyoruz buna. Minhu bu fi'l madiden meçhul, mef'ul için oluşturulan fi'l madi binay meçhula gelince Evet. Ee, ki nedir bu fiil madi bina meçhul? Bu cümle-i mu'teride. Şudur. Ve huve, o bina meçhul şudur. Ellezî öyle bir fiildir ki lem yusemme fa'iluhu. Lem yusemme manası lem yuzker anlamına geliyor. Yani lem yuzker fa'iluhu. Faili zikrolunmayan fiile fiil bina meçhul diyoruz. Faili zikredilmeyen fiil. Yani mesela darabe Zeydun amran. Orada darabe fiildir. Zeydun faildir. Amran mef'ulun bihtir. Orada fail zikredilmiş. Ama duribe Zeydun desen Zeyd dövüldü. Bak orada mef'uldür. Dövülen kişi zikredilmiş. Ama fail zikredilmemiştir. İşte faili zikredilmeyen fiil olan bu binay meçhul fiili, bu fiil buna gelince ve huve demiş. Buradaki vav yanlıştır. Çünkü niye yanlış? Oradan kaldırıyoruz oradan. Niye kaldırıyoruz deseniz nahivde okuduğunuzda inşallah öğreneceksiniz. Mesela el mebniyyü mübtedadır ya. E bak haberi gelmedi. O yüzden buradaki bu vav kaldırıyoruz. Bu huve de ikinci bir mübteda. Bu may mavsule bu huve için haberdir. Bu cümlesi de haber oluyor bu el mebni için. İşte bu buna, buna haber gelmesi için bu vav'un olmaması gerekiyor. Ondan dolayı bu vav buradan kaldırıyoruz yani ya. Nahivde inşallah bunu göreceksiniz. Nahiv ilmi okurken. İşte bu binay meçhul olan fiil, bu huve öyle bir fiildir ki ma, ne, binay meçhul nasıl yapılır onu anlatıyor. Ma öyle bir fiil ki kâne olan, evveluhu madmumen, ilki dammeli olan. Ne gibi mesela? Fu'ile. Binay meçhulde fi'li madi binay meçhul unutmayalım. Evveli damme ma kable ahir. Yani sondan bir öncesi kesredir. Evveli damme sondan bir öncesi kesre. Evveli damme sondan bir öncesi kesre. Evveli damme sondan bir öncesi kesre. Fiil madi bine meçhul biledir. Evveli damme yapıyorsun. Makabli yani öncesi ahir. Ahir son harf. Son harfin bir öncesi kesre. Makabli ahir kesre. Evveli damme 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 makabli ahir e, kesre. Fiil madi bine meçhul e, bu şekildedir yani ya. Evet, evveli dammeli olan fuile, uf'ile, fu'ile, fu'ile, tufu'ile, tufu'ile, fu'lile bir de tufu'ile gibi bu örneklerde olduğu gibi yani ya. Ev veyahut da kâne olur, yani olandır. Evvelu müteharrikin ilk harekeli olan minhu o fi'li madiden ilk harekeli olan madmumen ev dammeli oluyor. İlk harekeli. Bu da hani başına hemze vasıl olanlarda geçerlidir yani. Nahu uftu'ile. O hemze hareketine ve itibar etmez. Fasaki ilk hareket te'dir. Bak evveli müteharrik damme makabl ahir kesre. Evveli müteharrik damme makabl ahir kesre. Bu şekilde yani ya. Nahu tu'ile ve stuf'ile örneklerinde olduğu gibi.
Ve hemzetül vasli, bu vasıl hemzesi, hani bu fiillerin başına bulan bu geçici zaydi olan bu vasıl hemzesi tetbe'u tabi olur hâzel madmume. Bu dammeli olan var ya, bu dammeli olan, yani bu evveli müteharrik ona tabi olur. Fi dammi dammelikte ona tabi olur. Yani bu da onun gibi damme olur. Uftu ile olur. Ve ma kable ahirihi, ma kabl öncesi, ahiri son harf. Son harfin öncesi ise, yani son harf lam mesela öncesi, burada son harfin öncesi, buralarda son harf öncesi fiili madde yekun olur. Meksuran ebeden. Daima meksur olur. Yani fiil madide ilk harf, ilk hareket olan her zaman dammedir. Sondan bir önceki ise kesre olarak gelir. Ve ma kable ahiri yekun olur. Meksuran ebeden. Daima meksurdur. Kekavli mesela sözünde olduğu gibi Nusira Zeydun. Zeyd yardım olundu. Bak evvel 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 madmum makabl ahir meksur. Ustuhricel malu ise bu evvel müteharrik. Madmum makabl ahir meksurdur. Evet. Böylelikle fiil-i madi hem binay malum hem de binay meçhulda öğrenmiş olduk ve geldik fiil-i mudara'a. Bura kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.